Sen de yan ey sevgili. Susmuş rüzgar, ayın şavkı sarmış filizleri. Gözler daldaki yaprağın salınışına yoldaş. Sen de sus ey sevgili. Küsmüş gece, nasır tutmuş uykular. Düşlerin dehlizlerinde duvardan duvara çarpıyor duygular. Sen de küs ey sevgili. Tutsaktır alev, kora müebbet mahkum olmuş yürek. Kıvılcım ile kül arasında bir yerde ten. Sen de yan ey sevgili. Kanıyor gözeler, damla damla bitecek ömür. Yokluğun zemheri en derin. Sen de kana ey sevgili. Gizlimde bir sevda, saklı gülüşler gözlerin aynasında. Kan karası yaralar sızar pencerelerden. Sen de sız ey sevgili. Usulca ağlar hasret, dizler alnın ayasında. Geçmiş mızrap gibi kanatır dünleri. Sen de çal ey sevgili.